Çok iyi bir sunumdu. Teşekkür ediyorum. Sanıyorum soruları sonraki kısımda alacağız.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ikinci konuşmacımız Sayın Profesör Doktor Yurdagül Erdem, Kırıkkale Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı, bizlere çocuğun sağlıklı gelişiminde çevresel etmenler konulu sunumunu yapacaklar. Buyurun Sayın Erdem.
Bugün de hep birlikte olmaktan çok mutluyuz. Biz de buraya davet ettikleri için ve birlikte bu etkinliği düzenlemeye bizim de azıcık bir katkımız <laughs> olduysa bu tür şey için teşekkür ediyorum. Böyle etkinliklerin daha sık yapılması lazım. Sadece Dünya Çocuk Hakları Günü'nde yapılmıyor tabii bu etkinlikler, her zaman yapılıyor ama böyle anlamlı günlerde de anmak biraz daha herhalde duyarlılığı ve farkındalığımızın artmasına yardımcı oluyor. Şimdi benim sunum psikososyal gelişimleri çocukların duygusal boyutları biraz Sevinç Hocam'la da o duygusal boyutlara da biraz <laughs> girdi. Biraz da Neşe Hanım da sabah anlatmıştı zaten onun alanı. Ben de biraz hani bunları toparlayıcı olacak bir sunu yapacağım. Umarım katkı sağlar. Çevreden bahsedeceğim. Hani çevrenin çocuk sağlığı üzerindeki etkilerinden söz edeceğim. Çevre bizim gözümüzün gördüğü her taraf, yaşadığımız her yer çevre. Şu anda da bir fiziksel bir çevrenin içindeyiz. Buradaki çevre de bizi pek çok yönden etkilemiş oluyor. Aynı şekilde hani hiç farkına varmadan çocuklarımız da çevreden karşılıklı olarak bu etkileşimin içinde yer alıyorlar. Sosyokültürel çevreyi de yaşadığımız ailelerimizin hem sosyal boyutları, yani sosyoekonomik boyutları hem de sosyokültürel yaşantıları. Çünkü çocukları nasıl yetiştiriyor insanlar? Çok böyle kitap okuyarak yetiştirmiyorlar maalesef. Hani öyle bir şansımız çok fazla yok. Herkes geleneksel yöntemlerle atalarından, ailelerinden ne gördüyse hani bilinçli bir yetiştirme e, maalesef bizim ülkemizde çok karşımıza çıkmıyor. Yani ideali o. Hani keşke çocukların ruh sağlığını okuyarak bir Atalay Yörükoğlu'nu her aileye okutabilseydik keşke. E, ve çocuk ruh sağlığını herkes bilseydi. Hani biz böyle başucu kitabı olarak öğrencilerimize öneriyoruz. Yani bu kitabı mutlaka ben aldırmaya çalışıyorum öğrencilerimize, bu kitabı mutlaka okuyun diye. Çünkü ailelerin anlayabileceği bir dilde e, toplumu daha iyi ve orada aile, kültür hepsini bir arada verdiği için gerçekten çok anlamlı.
Eğitim seviyesiyle çok ilişkili tabii çocuk yetiştirme davranışlarımız. Eğitim seviyesi ülkemizde arttıkça belki biraz daha bilinçli aileler, bilinçli toplum oluşma yolunda biraz daha ilerleyeceğiz ama hala sınıflarımızda sorduğum zaman annelerin birçoğu ilkokul mezunu. Yani öğrenciler üniversiteye gelmişler ama onları yetiştiren aileler nasıl eğitim olarak düşük aileler. O nedenle hala biz bunlarla uğraşıyoruz. Yani hala eğitim seviyesi düşük, sosyokültürel olarak e, zayıf olan e, ve çevresel desteklerimizin de az olduğu, sosyal koruma sistemlerimizin az olduğu bir ülkede yaşamanın verdiği e, sıkıntıları yaşıyoruz. Hem kadın sağlığı açısından hem çocuk sağlığı açısından maalesef e, onların ne sesini duyurabiliyoruz, e, işte ne şiddetle baş edebiliyoruz. Hakikaten hani eğitilmiş kişiler olarak hala bu sorunlar günümüzde yaşamaya devam ediyoruz. E, sosyokültürel çevresi deyince tabii e, aile, okul, akran ilişkileri, yakın akrabalık, komşuluk ilişkileri, en uzağında da çocuğun ki uzağında olmayıp aslında birebir içinde yaşadığı kültür, toplumun çocuğa verdiği değer, işte aile bundan etkileniyor zaten, ailenin verdiği değer, tutumlar, e, kitle iletişim araçları ve çocuğu koruyan yasaların varlığı çok önemli. E, ve tarihsel olaylardan e, çocuklar çok etkileniyorlar, işte e, göçlerden, savaşlardan ki ülkemizde de bunların her birini yaşayan bir ülkeyiz aslında. Ki Çocuk Hakları Sözleşmesi sağlıklı yaşamak her çocuğun temel hakkıdır ve herkesin ilk görevi çocukların yaşamını korumaktır diyor. Bebeklikte en yakın sosyal çevresi anne babası, yani bir çocuğun en ortada, en temelde olan kişisi sıfır bir yaşta anne bebek yakınlığı ve bundan Neşe Hocam da söz etti zaten, hani güven duygusunun kazandırılması ki bebek diyoruz anlamaz ama sıfır bir yaş e, Erikson da kuramcı olarak tanımlamış temel güven duygusunu kazandığı dönem sıfır bir yaş bebek. Yani kendine güvenli, dünya güvenli mi, çevre güvenli mi, e, ortam güvenli mi yaşadığı temel güven duygusunu kazandığı dönem bizim en e, dikkat etmemiz gereken dönem. Yani bebeğin beslenmesi, altının temizlenmesi, dokunulması, kucağa alınması, ten teması kurulması, göz teması kurulması çocuğun çevreye olan güvenini kazandırıyor. Yani güven geliştiren bebeğin duygusu da diyor ki bakım vericiye güveniyorum. Dünyanın emniyetli olduğuna inanıyorum. Bu duyguyu veriyoruz ona. Gereksinimlerim zamanında karşılanıyor, ağlatılmıyorum, altım temizleniyor, e, duygusal olarak sevgi ihtiyacım karşılanıyor. Yani çocuğa güveni biz aşılıyoruz. Yani biz bunu başaramazsak yuva çocuklarında zaten bunu başaramıyoruz. Yani çocuk orada kucağa alınamıyor. Sıkıntı orada zaten.
Bağlanma, o nedenle bağlanmanın tamı, tanımını vermişti zaten Neşe Hanım. Ee, burada kangurulardan çıkan bir ten teması e, felsefesi. Kangurular bebeklerini tenlerinde taşıdıkları için keselerinde hani bebekle anne arasındaki bir yaklaşımın temelini de bir kanguru bakımı e, oluşturuyor. E, ten tene temas yaklaşımı diyoruz. Biz öğrencilerimize bu yaklaşımı e, vermeye çalışıyoruz. Çok önemli bir yaklaşım. Bağlanma tabii bir süreç, yani çocuk hemen bağlanamaz. E, Bağlanmanın bir geçirdiği süreç var. Bir aylık olana kadar bebek bağlanma öncesi dönemde, yani e, gereksinimlerini karşılayan kişiye karşı şeysi var. Ama yedi aya doğru bebek anneyi tanımaya başlıyor. Anneyi yabancılardan ayırt etmeye başladığı için kendi annesine bağlanma e, başlıyor. Dikkatini daha çok anneye yönlendirmeye başlıyor ve yabancılıyor. Başkalarına gitmek istemiyor. Üçüncü dönemde yedi ila yirmi dört aylar arasında bağlanma odaklı uzun süreli duygusal bağ, sosyal etkileşim e, ve karşılıklı alıp verme ile e, bebek bu bağlanmayı etrafa doğru vermeye başlıyor ama otuz aydan sonra da artık e, bağımlı değil, çocuğun da artık bir birey olarak bireyselleşme zamanı. Yani biz çocuklarımızı böyle biraz bağımlı yapmaya çalışıyoruz. Sözümüzü dinlesin, sözümüzden çıkmasın, her şeyini biz karşılayalım. Yani o bağlanma ile bağımlılık arasındaki ince çizgiyi de kaçırmamak gerekiyor. Ve çocuğun bağımsızlaşmasına, bireyselleşmesine izin vermek gerekiyor. Yani elinden kaşığı almak değil, elinden bardağını almak değil, kendi yapabileceği şeyleri yapmasına izin vererek kendine olan güvenini, otonomisini, ki otonomi dönemi, yani çocuğun kendi başına yapabildiği şeyleri başarmasına izin vermemiz gerekiyor. Anne bebek bağı neden gelişemiyor? Bebeklik ya da erken dönemlik döneminde eğer niteliksel bir eksiklik varsa, yani anne deneyimsizse, genç anneyse, anne bebek ilişkisinin öneminin farkında değilse de veremiyor e, bu ilişkiyi, bebeğine nasıl yaklaşacağını bilmiyor. Çocuğa sunulan uyaran azlığı oluyor. İkinci neden kalıcı bağlanmanın kurulmasının engelinde sık sık bakıcı değiştirme. Hani evlerimizde de bunu bazen yapıyoruz. O bakıcıyı beğenmiyoruz, başka bakıcı buluyoruz. E, bakıcının sık sık değiştirilmesi de aynı yuva çocukları gibi e, bir kişiden değil, çok kişiden aldığı bir bakıma doğru bir e, gidişe neden oluyor. Yani kendi elimizde de çocuğumuzu örselemiş oluyoruz. Yani bir çocuğun çok bakıcıdan değil, aslında birinci bakıcıdan e, bakım alması çok e, önem taşıyan bir şey. Kurumda bakılan çocukların yaşadığı durum evlerde de yaşanabilir yani. Gene bir diğer nedeni de doğum sonu depresyon, yani annenin bebeği istememesi, anne bebek ilişkisinin gelişmemiş olması. Biz öğrencilerimizi kliniklerde staj da yapıyoruz. Bir tane anneye rastlamıştım ben, doğum sonu depresyonu olan bebeğini emzirmek istemiyor, kucağına almak istemiyordu. Neden? Kayınvalidesinin ismi verilmiş bebeğe.
Anne istemiyor. Yani bakın o kadar ince şeyler etkiliyor ki anne bebek ilişkisini, her şeyine dikkat etmek gerekiyor. Yani gerçekten hani siz belki sevmediği, ilişki kuramadığı bir insanın isminin çocuğuna verilmesini anne kaldıramamış, anne bebeğini emzirmiyor. Yedinci günde klinikte yatıyordu, psikiyatri kliniğinde doğum sonu depresyonuyla yatıyordu. Yani bunlar hep böyle dikkat edilmesi gereken şeyler. Gene yuvalarda yuva bebekleri, yatak mahpusları diye geçiyor. İran'da bir örnek, kendi ülkemizde de zaten bunlar var da yabancı bir ülkeden örnek koydum. E, Tutuklu mu gardiyan mı diye bir bakıcı e, kişinin, görevlinin yaşadığı bu. Ben diyor sıfır üç yaş grubunun gardiyanıydım diyor. Onları gardiyan olarak, kendisini onlara gardiyan olarak görüyor. E, Yatağa mahkum olanları da tutuklu olarak görüyor bebekleri. Sadece diyor sersem bakışlarla bana ve beyaz duvarlara diyor göz dikerdi bu bebekler diyor. Sadece parmaklıklı beşikler vardı, bir de duvar, bir de ben. Gece nöbetinde diyor, gece yarısını azıcık geçe çocukların plastik su şişeleriyle emzirilmek için beni beklerlerdi. yirmi bebek belli aralıklarda iki güçsüz ellerimden süt içerdi. Gece yarısı yirmi bebeğin aynı anda hıçkırığını hiç duydunuz mu? Bu çocukların gözlerinde sevinç duygusunu parlatacak tek doğrudan dokunuş bezlerini değiştirirken olabiliyordu. O an cansız bir nesne olmadıklarını anlıyorlar. Yerlerinin değiştirilmesi ve musluk altında ciltlerini okşayan su gözlerinde insani bir bakışın ışıltısını parlatıyor. Sürekli aynı davranışlar ve hareketleri tekrarlar. Sahip oldukları tek şey elleriyle oynamak. Yatağa mahkum gibi olan yuva çocukları. Tabii bu yüzden artık bu e, Aile Bakanlığı'nın da bu felsefeleri bırakıp çok güzel hani iki bin on ikiden beri hani çocuk yuvalarını böyle yavaş yavaş kapatıp yerine sevgi evleri, e, işte bebeklerin bakıldığı ve bireysel daha az bebeğe bir bakıcının baktığı modellere geçmiş olmasını kutlamak <laughs> gerekiyor. Gerçekten bunlar çok anlamlı olan e, yaklaşımlar ve çok büyük desteklenmesi e, gerekiyor. E, bu merkezlere diyor getirilen yeni çocuklar diyor ilk başta saçları tıraş oluyor, ardından tek başlarına bir odaya bırakılıyor. Çünkü bebekler biliyorsunuz ayrılık anksiyetesi yaşarlar ve protesto ederler, saatlerce ağlarlar, hiçbir şey yediremezsiniz. İşte üç beş gün böyle ağlıyor ağlıyor diyor, sonra öbür çocukların yanına getiriyorduk diyor. Yani o protesto aşamasını da bebek yalnız başına geçiriyor. Yani onları orada bırak, şanslıysa diyor bir bakıcı diyor, eğer gönlünü kazanırsa bir bakıcının diyor, o bakıcının nöbet saatlerinde ilgi görecek ancak bu bebek diyor. Ancak bakıcıların sürekli değiştirildiğinden dolayı diyor çocuklar daima ayrılma kaygısı yaşıyorlar. Hep kaybetme korkusu var. Yuvalara biz de böyle öğrencilerle staj amaçlı giderdik. Benim ablam olur musun, benim annem olur musun diye ayağımıza kolumuza yapışırlardı. Çocuklar gerçekten ayrılmak çok zor oluyordu o yuva stajlarında. Bunları birebir yaşadık. İnşallah bunlar son bulmuştur ama tabii başka sorunlar bu sefer başlıyor.
Okul öncesi çok önemli. Akran ilişkileri açısından hani konuşma, çocukların akranlarıyla ilişkilerini geliştirme, kabul edilmelerini artırıyor akranları tarafından. O yüzden okul öncesi kurumlar çok önemli. Bunun zorunlu hale getirilmesi lazım. Milli Eğitim Bakanlığı şimdi buna uğraşıyor. Yani okul öncesi eğitimin de zorunlu hale gelmesi lazım. Çünkü çocuklarımız sıfır altı yaşta beyinleri gelişiyor. Ne, e, sıfır altı yaş çok önemli. Yani o dönemde çocuklarımızı kurtarabilirsek, yeterli dokunsal uyarı, sosyal çevre e, destekleri sağlayabilirsek bu çocuklarımızın e, beyin gelişimleri de daha sağlıklı olacak. Kendilerine güvenli olacaklar. Olumlu akran ilişkileri geliştirecekler. Yani üç yaştan itibaren başladığı yaşla birlikte gruptaki çocuk sayısının ve niteliğinin artması, birlikte oyun oynamanın önemini keşfettiği, iletişim becerilerine sahip olan e, çocukların daha az saldırgan davranışlarda e, bulundukları da saptanmış. O yüzden okul eğitiminin yani altı yaştan, altı yaştan önce tamamlanmadığında beş yaş çocuğu zihinsel, fiziksel, sosyal olarak henüz ilkokula hazır değil. Yani ilkokula başlama yaşının da bu aydan sonra olması e, lazım. E, böylece hani çocuk e, okul öncesi eğitimi aldı e, ve yaş e, özelliklerini tamamladıktan sonra da okul eğitimine girmesi de önem taşıyor. Diğer çevresel etkiler, yani çocuk temelde merkezli olan, bize yol gösteren en açıklayıcı kuram Bronfenbrenner'in ekolojik sistem kuramı, çevre kuramı bu. Bu kurama göre çocuğun psikososyal gelişimi ailede başlıyor. Yani çocuk merkezde, çocuğun merkezinde e, bu beş beşe geçen iç e, halkalardan e, oluşan bir sistemden söz ediyor. Her birinin birbiriyle etkileşimi ve birbiriyle bağı var zaten. Çocuğun fiziksel çevresi, akrabalık bağları, okul ve ailenin olduğu mikrosistemden işte savaşların, göçün etkilediği kronosisteme doğru giden bir sistem bu. Bu sistemde aile tabii çok önemli. Yani en temelde, en yakınında aile var. Aile kimlik geliştirdiği ilk yer çocuğun, kültürünü, değerlerini öğrendiği yer, önemli kişileri oluşturuyor. Çocuğun yaşantısının önemli kişilerini oluşturuyor. Çocuğun ilk sosyal öğrenmeleri taklit ve gözlem yoluyla oluyor ve temel insan ihtiyaçlarını karşılayan bir kurum, dediğimiz gibi çevreye güvenini sağlıyor ve zamanın çoğunu da aile içinde geçirme şansı oluyor çocuğun. E, tabii çocuğun beraberinde getirdiği biyolojik ve genetik özellikleri de etkili oluyor. E, Çiğdem Kağıtçıbaşı'nı biliyoruz. Çocuğun değerini çalışan bir klinik psikologumuz. Çok önemli olduğunu söylüyor. Ailenin ülkemizi de incelemiş, iletişimde diyor sözlü olmayan iletişime daha çok ağırlık veriyoruz diyor. Çok az övüyoruz çocuklarımızı. Yani az övgü var, sözlü olmayan iletişim var, taklitle öğreniyor, çırak gibi davranıyoruz. Bizden görerek öğreniyor.
E, sözel mantık kurma yeterli olmuyor. Yani biliyorsunuz bakmakla öğrenilseydi kedi kasap olurdu derler. Yani çocuğu dokunarak, öğreterek, yani uğraştırarak yapmak e, daha önem taşıyor. Yine yapılan çalışmalarda sözlü teşviklerin önem kazandığı, iki yaş sözcüklerin anlam ve dizgisini öğrendiği dönem olduğu, o yüzden iki yaştan itibaren anne babanın çocukla olan sözlü iletişimi çocuğun ilerideki bilişsel gelişim düzeyini karmaşıklığının üzerinde etkili. O yüzden beyin çok hızlı büyüyor dedik. Gene Çiğdem Kağıtçıbaşı Türk toplumunu çok incelediği için az eğitimli geleneksel Türk annesinin çocuğun yetiştirilmesinden çok büyümesinden söz ettiğini söylüyor. Ee, çocuğa verilen değer çalışmasında da ne istersiniz, çocuğunuzda hangi özellik ön planda olsun dediklerinde yüzde altmışın anne babaların sözünü dinlesin, yüzde on sekizi sadece bağımsız ve kendine güvenli bir çocuk olsun diyorlar. Yani o nedenle bakın biz çocuğumuzu hep böyle söz dinleyen, uslu, anne baba sözü dinleyenden çıkartıp biraz bağımsız olan, kendi kararlarını verebilen çocuk haline getirmemiz gerekiyor. Gene sosyoekonomik düzey etkiliyor dedik aileleri. Anne babanın eğer işleri stresliyse anne babanın iş stresinin çocuklara yansıdığını söylüyor. Yani çocuklar üzerinde etkisi var. Gene e, yoksul ailelerin çocuklarında ve gençlerinde de umutsuzluk e, oluyor. Sosyopsikolojik uyumsuzluk, sosyal beceri eksikliği, öfke, e, işte saldırgan olma, suça eğilim görülüyor. Yoksulluğun azaltılması ve toplumsal refah programlarının geliştirilmesinin e, çok önemli olduğunu, kurum bakımından çok koruyucu aile yanında ya da o tür modellerin e, olması, okul öncesi eğitimin yaygın olması, yakın komşuluk ilişkilerinin geliştirilmesi. Bakın konu komşu da çok önemli. Yani e, güvenebileceğiniz e, halkalarda giderek yalnızlaşan bir toplumumuz ve aile yapımız da değişti. Yani TÜİK raporuna baktığımız zaman artık e, ailelerin yüzde altmış altı çekirdekken yüzde on altı tek kişilik evler var artık. İnsanlar bir artı birlerde yaşıyorlar artık. Hani biz çocuklarımızı kimlere emanet edeceğiz? Kim ve çocuklara sahip çıkacak? Tek başına yaşıyor zaten. Yani bireyselleşmiş bir toplum haline geliyoruz. Bu ürkütücü bir durum. Yani bununla da mücadele etmek gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Ee, sağlıklı bir okul çevresi e, oluşturmamız gerekiyor. Ee, çocuklarımız için teşvik, takdir edilen çocuklar olması gerekiyor. İlgi görmeyen çocuklar daha zor öğreniyorlar çünkü e, başarısızlıkla mücadele etmek lazım. Ebeveynlerin iş stresini azaltıcı belki yaklaşımlar geliştirmek lazım. Çünkü işten stresli gelen ebeveyn çocuğunu duymuyor, algılamıyor. Çocuğunun şiddetin temelinde de birazcık bunların da olduğu e, söyleniyor. O nedenle negatif ilişkiler ortaya çıkıyor. Fazla iş yükünün de e, azaltılması e, gerekiyor. Hukuk sisteminden zaten e, Türkay Hoca açıklarından söz etti. E, Onlardan Çok söz etmeyeceğim ama yani çocuğu koruyan kanunlar çok önemli. O yüzden çocuğu koruyan hukuk sistemimizin olması ve bunun işler hale e, gelmesi e, gerekiyor. E, Çocuğun bakımında aile ortamının en uygun yer olduğu çalışmalarla kanıtlanmış. Hani devlet korumasına alınması gerektiğinde koruyucu aile gibi aile temelli bakım hizmetlerinin kurum bakımına tercih edilmesini de e, defalarca herkes anlatmaya e, çalıştı. Yine sadece sistem o değil, çevrede her şey var. Yani belediyelerin parklar, bahçeler, kütüphaneler, spor alanları kurması, işte çocukların için uygun güvenli alanlar oluşturmasından tutun da e, kültür olarak kültür, toplumun inanç sistemleri, değerleri, kaynakları, yaşam biçimleri, bunlar da e, bizi ve çocuk yetiştirme tutumlarımızı doğrudan e, etkileyen şeyler. E, o yüzden e, mutlaka e, sosyoekonomik, kültürel e, bağlamla e, bakıldığında aileye maddi katkısına verilen değerden e, Türk toplumunda çocuğu niye doğuruyorsun dediğimiz zaman hani geçmişte Çiğdem Kağıtçıbaşı e, bunu sorduğunda özellikle tarıma dayalı toplumlarda ve sosyoekonomik düzeyi düşük, sosyal güvencesi olmayan ailelerde e, gelecek güvencesi olarak hem çok çocuklu aileler, çünkü maddi bir katkı olarak görüyor, çocuğa verilen, atfedilen e, değer ekonomik, e, faydacı bir e, değer var. E, ama biraz daha hani kentleştikçe, kentsel topluma gittikçe de psikolojik destek e, boyutu var. Yani çocuk gelecekte bana e, sevgi gösterir, saygı gösterir, psikolojik destek olur, güvencesi var. Yani çok çocuklu aileden, yoksullu ailelerin çocuğu da çok olur <laughs> denirdi. Hani neden? Hani ekonomik katkısından yararlanıyor. Çünkü diyor çocuk çok fazla olunca ekonomik değer artıyor yani. Ama hani çok çocuk olunca sevginin değeri artmıyor. Yani sevgiyi tek çocuktan hani çok çocuk olunca daha çok sevgi görüyorum diye bir şey olmuyor diyor. O nedenle artık hani aileler birazcık küçülmeye başladılar.
Hocam toparlayabilir misiniz birazcık?
E, bu da çocuğa olan efendim açmaya başladım mı?
Vaktimizi aşmaya başladık. Toparlar mısınız lütfen?
Ben de toparlayayım. Kitle iletişimin etkisinden biraz e, bahsetti e, Sevinç Hocam.
Teşekkür ederim.
E, Ekran bağımlılığı önemli. Özellikle telefonda vakit geçiren çocuklarda klik sendromu diye bir sendromdan artık uzmanlar söz ediyorlar. E, Bu çocuklar diyor konuşmayı öğrenemiyorlar. E, Klik sendromunda sıfır dört yaş arası olan çocuklarda anne bakım verici kişi çocuk ağlamasın, meşgul olsun, yemek yesin, işte hareketli müzikleri, klipleri açıyor diyor. Çocuk da sürekli onu seyretmekle vakit geçiriyor. Böylelikle beynin diyor sözcük üretme merkezi çalışmıyor ve çocuk sadece alıyor, konuşmuyor. Bilgiyi üretmek zorunda kalmıyor. Beynin sözcük üretme, sözcüğe anlam, duygu katmasını sağlayan sinirsel devreler oluşmuyor. Çocuğun doğal sosyal ortamına mutlaka diyor girmesi lazım. O yüzden okul öncesi kurumların varlığı, arkadaş ilişkileri, çocukların bu telefondaki e, ellerine telefon, tablet, e, bunları da çok gözlüyoruz etrafımızda. E, Ben bir ailede görmüştüm ki ikisi de üniversite mezunu, üniversite profesörü hatta e, babası, e, anne avukattı. E, Bir düğünde karşılaştık. Çocuğun Elindeki tablet, yani hiçbir şeyle ilgilenmiyor çocuk. Sadece tabletle ilgileniyor. beş yaşındaydı. E, birdenbire e, şeysi bitti tabletin, e, flash neyi biter? <laughs> Şarjı bitti. Yanlarında şarjı getirmemişler, eve döndüler koşa koşa aile. Düşün, şarjı yanımıza almayı unutmuşuz, şimdi çocuk huysuzluk yapacak diye. Yani böyle aileler, yani bakın bir eğitimlidir diyoruz, bilinçlidir diyoruz, fark etmiyor. Yani gerçekten eğitim çok lazım. Yani çocuklarda e, son olarak da kronosistemde de dediğimiz gibi göçler, savaşlar, artı çocuğun gelişimsel e, büyüme sürecindeki etkiler, e, bunlar çocuğun okula girmesi, ergen olması, iş gücüne başlaması, evlilik, emeklilik, ölüm, ağır hastalık, ailede boşanma, taşınma, göçler, savaşlar gibi yaşam dönemlerinin e, çocukların üzerinde etkisi olduğunu söylüyor Bronfenbrenner. O yüzden hani bütün bu yaşam stresli dönemlerinde de e, mutlaka destek olmak e, gerekiyor. E, sonuçta dediğimiz gibi çocukların sosyal gelişimleri üzerinde ailenin, okulun, yakın çevrenin, sosyal değerlerin, kültürün, çocuğa sağlanan hizmetlerin e, çok etkisi var. E, Çiğdem Kağıtçıbaşı'nda şeyde rastlamıştım, yoksul aileleri diyor destekleyin. E, yoksulluğu önlersek e, bu ilişkileri de birazcık kurtarabiliriz. O yüzden hani yoksulluğu önleyici programların da e, mutlaka e, yapılması ve bunların da e, giderilmesi lazım. Yani çocuk hakları bildirgesine devletlere büyük yükümlülük e, yüklüyor. Yani çocuğun yetiştirilmesinde e, aile birinci derecede sorumlu ama aile bunu yerine getiremiyorsa da devlet bu sorumluluğu üzerine almak e, zorundadır diye devletlere e, yük bindiriyor ve çocuğun yüksek yararını gözeterek her kararda buna dikkat ederek bunu alın diyor. Çocukların yaşamaları için mutlaka uygun bakım modellerinde bakılmalı. Mümkünse birinci koruma ailesinde bakılmalı ama ailenin güçlendirilmesi lazım. Eğer bunu yapamıyorsak da işte çocuğu aileden aldıysak da e, diğer e, işlevsel modelleri, yani aile bakım modellerini e, işleterek e, çocuklarımızı kötü muameleden e, ve geleceklerini karartmaktan korumamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Yurdagül hocamıza çok teşekkür ediyorum bu güzel kapsamlı konuşmalarından ötürü.